Başbakan Yardımcısı Bekir Bozdağ, Gümüşhane'de şehit ve gazi aileleriyle iftar yaptı. Bozdağ, "Türkiye terörün sonunu getirecektir" dedi.
Başbakan Yardımcısı Bekir Bozdağ, Gümüşhane Valisi Doktor Yusuf Mayda tarafından şehit ve gazi ailelerine verilen yemeğe katıldı. Yemeğin ardından konuşan Başbakan Yardımcısı Bekir Bozdağ'ın gündeminde terör vardı.
Bundan sonra da terör bitene kadar bu mücadele kararlılıkla devam edecektir. Devam ettirilecektir. Nihayetinde de terör sona erecek ve sona erdirilecektir. Bunun başka çıkar yolu yok.
Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin bugün olduğu gibi yarın da güçlü ve kuvvetli olarak hür ve bağımsız bir biçimde bir ve diri olarak yoluna devam edeceğinin altını çizen Bozdağ sözlerine şöyle devam etti.
Kim hangi hesap yaparsa yapsın bu hesapları bozmak bizim işimizdir. Çünkü bu millet oyunları boza boza, hesapları boza boza buraya gelmiş. Bundan sonra da yine hesapları bozarak, oyunları bozarak yoluna devam edecektir.